Merhaba kanalımın değerli izleyicileri, YouTube kanalımda yeniden sizleri hoş gördüm. Yine sizlere yepyeni bir video ile geldim. Türkiye'nin yetenekli oyuncuları Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan harika yepyeni görüntüleri sizlerle bölüşmek istiyorum arkadaşlar. Umarım siz de videomuzu beğenirsiniz ve kanalımıza abone olmayı unutmazsınız. Türkiye'de e, yıldızları parlayan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz bildiğimiz kadarıyla Ada Masalı'nda sevgili olarak hayatlarına devam etti ve e, konuşmalarında Ada Masalı'nın kendilerine uğurlu geldiğini söylüyorlar arkadaşlar. Birbirlerine çok yakışan çift e, gerçekten e, hayatta e, çok başarılı bir e, oyuncu olarak devam etmektedir ve yeni projeler geliyor. Yeni projeleri sabırsızlıkla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.